Sözlük sıralaması. Konuşurken kullandığımız kelimelerin alfabetik sıraya göre yazılıp açıklandığı kitaplara sözlük denir. Anlamını bilmediğimiz kelimeleri öğrenmek için sözlükten faydalanırız. Sözlük, bilemediğimiz kelimelerin anlamını bulmaya yarar. Kelimeler sözlükte çok basit kurallara göre sıralanırlar. Alfabemizdeki harf sıralaması nasılsa sözlükteki kelime sıralaması da öyledir. Yani sözlükte ilk başta E harfi ile başlayan kelimeler, en sonda Z harfi ile başlayan kelimeler yer alır. Kelimelerimiz zeytin, atkı ve masa olsun. Alfabemiz E harfi ile başladığı için ilk kelimemiz atkı olur. Alfabeye göre sıralamaya devam edeceğimiz için ikinci kelimemiz masa ve üçüncü kelimemiz zeytin olur. Ama sıralayacağımız kelimeler bazen aynı harfle başlayabilir. Bu durumda ilk harfler yerine ikinci harflere, ikinci harfleri de aynı ise üçüncü harflerine bakarız. Eğer üçüncüsü de aynı ise sırayla dördüncü, beşinci diye farklı olan harfi bulana kadar devam ederiz. Kelimelerimiz baston ve baskül olsun. Birinci, ikinci ve üçüncü harfler aynı olduğu için dördüncü harflere bakıyorum. Alfabede K harfi, T harfinden önce geldiği için baskül kelimesi sözlükte baston kelimesinden önce gelir. Kelimelerimiz askı, asma, aslan olsun. Şimdi bunları sıralayalım. İlk önce birinci harflere bakıyoruz. Üç kelimemizin de ilk harfi E olduğu için ikinci harflere bakıyoruz. İkinci harfler de aynı olduğu için üçüncü harflere bakıyoruz. Ve üçüncü harflerin birbirinden farklı olduğunu görüyoruz. Alfabemizde K harfi daha önce olduğu için ilk kelimemiz askı, ikinci aslan ve üçüncü kelimemiz asma olur. Şimdi sıra sende. Kelimelerimiz portakal, vazo, bebek. Hadi bakalım, cevapları yorumlara bekliyorum.